Değil, amcam demirci. Var mı sizin sülalede demirci? Yok. Niye demirci olmak istedin? Bunu en iyi ben yaparıma getirmiş çocuklar. Rahmetli oldu Demirciler Odası Başkanımız. Pandemide Berberler Odası Başkanımıza çocuğumuzun ilk sorduğu soruyu söyleyeyim. Karşılıklı muhabbet ediyoruz. Ben en doğru ve net cevap soru bu. Çünkü hepimiz bir şekliyle daha dedi. Oda başkanımız orada konuştu. Daha sonra demirci çocuklarımızla görüşmeler yaptık. Birebir kaldı. Dedim ki bu çocuklarımız başarılı mı? Okuyabilirler mi? Cevap, bu çocuklarımız okuyamaz. O zaman yapılması gereken ne? Özellikle sezon
Kıymetli misafirlerimiz ve değerli basın mensuplarımız. Her ayın son pazartesi günü normalde kurguladığımız programlar yine her ayın son pazartesi olacak, devam edecek. Sadece bu ay istisna bir haftalık bir ve bu teşkilatın günümüze etkileri hususlarında KONESOB Başkanımız Sayın Muharrem Karabacak Beyefendi bilgilendirecek.
Helal kazancı önce bilen, fikrini girişime dönüştürmek için çaba harcayan girişimciler. Dün olduğu gibi yarın da yanınızda. Tarihimizdeki küresel rekabette azim ve kararlılıkla devam eden Büyük Türkiye yürüyüşüne katkı sağlamaya çalışıyor. Girişimci İş Adamları Vakfı bünyesinde kurulan Akademik Kurul, iş dünyası liderleriyle üniversitelerin Ar-Ge birimlerini yerli ve milli üretime destek olmak için bir araya getirmektedir.
Girişimci İş Adamları Vakfımızın üyeleri arasında tesis ettiği dayanışma anlayışını, düzenlediği birçok eğitimleri ve diğer faaliyetlerini ben de yakından ve takdirle takip ediyorum. Vakfımızın kendisine vizyon olarak iktisadi hayatın ahlakı temelde şekillenmesini belirlemiş olmasını ise çok daha önemli, çok daha hayati buluyorum.
Türkiye'nin birçok şehrinde şubeler açan Girişimci İş Adamları Vakfı, milli kalkınmamızın en değerli unsuru özgün girişim fikirlerine sahip çıkıp onlara daha yakından dokunmayı hedeflemektedir.
Bahariye Business Angels, yeni girişimlerin pazara çıkması ve sektörde tutunabilmesi için gerekli olan sermayeyi temin etmekte aracı olmaktadır. Girişimci İş Adamları Vakfı, Girişimci Buluşmaları ve Yakın Plan Buluşmaları adı altında her ay gerçekleştirdiği buluşmalarla doğru kaynaklara, doğru eğitimlere ve doğru ilişkilere sahip olan iş, akademi ve siyaset dünyasından girişimcileri bir araya getirmektedir.
Açılış konuşmalarını yapmak üzere Girişimci İş Adamları Vakfı Konya Şube Başkanımız Sayın Fatih Ceylan Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli KONESOB Başkanım, değerli misafirler, vakfımızın temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz önce video programında da gördüğünüz gibi Girişimci İş Adamları Vakfı 1996 yılında İstanbul'da kurulmuş köklü ve güçlü bir vakıftır. 8 yıldır Konya Şubesi olarak faaliyet gösteriyor. Üyelerimize ve bize başvuran girişimcilere destek veriyor, yol gösteriyor, mentörlük ediyor ve onları istedikleri, ihtiyaç duydukları bütün tecrübeye ulaştırmanın gayreti içerisinde çalışıyoruz. Gençlik teşkilatımızla liselerden üniversitelere, iş adamları için kurulmuş ihracat ve üretime dair devlet desteklerine dair komisyonlarımızla hem ihracat hem devlet destekleri alanında çalışmalara katkıda bulunmaya devam ediyoruz. Sivil toplum kuruluşları esasen kaynaşmaya, tecrübe aktarımına ve etkileşime faydada bulunmak, bunu artırmak üzere kurulmuş olan yapılar ve bu doğrultuda çalışmakta olan yapılardır. Ben her fırsatta gençlere, sanayicilerimize aynı şeyi tekrar ediyorum. Lütfen bir sivil toplum kuruluşuyla temas kurun, bir sivil toplum kuruluşuna dahil olun, gidip gelin. Hiçbir şey yapmasanız muhabbet esnasında onlarca tecrübeye kavuşursunuz. Hepimiz aynı meselenin üzerinden birden fazla kereler geçiyoruz maalesef. İlk defa ihracat yapanlar ihracata dair sıkıntılarını birbirlerine sorarak aşıyorlar.
Birçok konunun hukuksal karşılığı bile maalesef ilk anda önümüze gelmiyor. Dolayısıyla bunlar sadece tecrübeyle aşılan, birbirine aktarımla, etkileşimle, paylaşımla çözülebilen meseleler. O hataya düşmeden, o kusura düşmeden bu yapıların içerisinden, sivil toplum kuruluşlarının içerisinden geçerek daha evvel yakalanmış olanları, o sıkıntıları yaşamış olanların tecrübelerini dinleyerek mesele başınıza gelmeden çözümünü öğrenebilirsiniz. Onun için sivil toplum kuruluşları bu anlamda desteklenmesi, takip edilmesi, gidilip gelinmesi gereken kuruluşlardır. Hiçbirimizin tek başına yapamayacağı şu programları bile 10 kişi, 20 kişi, 30 kişi bir araya gelerek, 50 kişi bir araya gelerek organize ediyor ve bu programları yapabiliyoruz. Her dinleyen için farklı katkılarının bulunduğu her program mutlak surette takip edilmelidir. Hangi sivil toplum kuruluşumuz olursa olsun. Ülkesi için çalışan, mutlak surette bir derdi olan insanın var olduğu yapılardır bunlar. Bakınız, buradan yola çıkarak ifade edeyim. Ahilik Teşkilatı Selçuklu'dan Osmanlı'ya. Biraz sonra başkanımız anlatacak. Ben kısacık değinmek istiyorum. Bir sivil toplum kuruluşuydu belki o günün şartlarında. Ardından ülkenin siyasi ve ekonomik geleceğine müdahale etmiş bir yapıya dönüştü. Hatta savaş ortamlarında sanayiciyi, üreticiyi, esnafı bir araya toplayıp onlarla birlikte savaş ortamlarında ülkesine destek vermek maksadıyla teşkilatlandı ve süratle bir araya toparlanabildi. Dolayısıyla biz sivil toplumda köklü geçmiş olan bir milletiz. 1200'lü yıllarda Ahi Evran'ın kurduğu Ahilik Teşkilatı'yla ardından Kanuni Sultan Süleyman'ın Kanuni İhtisabı Bursa kitapçığıyla onu yazılı döken, yazılı şartlara getiren, yazılı hale getiren, dünyada bugün tanınmış standardın atası olarak kabul edilen ilk geçer standardı oluşturmuşlardır. Birisi bir teşkilat kurdu, esnaf teşkilatı, onunla eğitimler verdi, bir araya gelmeyi, toparlanmayı, birlikten kuvvet doğurmayı başardı. Birisi de bir standart getirdi ve dünyanın tanıdığı ilk standardı Kanuni Sultan Süleyman döneminde 1505 yılında atalarımız yaptı. Tabi aradan geçen zaman içerisinde biz bütün gücümüzü, imkanımızı kaybettik maalesef. Kavramlar üreten bir toplumdan kavramları takip eden toplum haline geldik. Borsanın başkentini Londra'dan, paranın, bankacılığın başkentini İsviçre'den, Paraya dair hesapları ya da altın hesabını Amerika'dan, petrol hesabını neden variller dolarla hesap edilir Amerika'dan öğrenir hale geldik. Kaybettiğimiz değerleri, bize ait olanları yeniden kazanmak için Ahi Evran'dan ne öğrenmemiz gerekiyorsa tekrar Ahi Evran'a, Kanuni Sultan Süleyman'dan ne görmemiz gerekiyorsa tekrar Kanuni'ye, dolayısıyla özümüze doğru dönmek ve özümüze doğru evrilmek zorundayız. Evet, çağın getirdiği bütün teknolojik imkanları kullanacağız. Fakat kökümüzü, aslımızı, bize ait değerleri unutmayacağız. Dünyaya yeniden kavramlar üreten, yeniden dünyaya hakim olan, söz sahibi olan bir millet haline geleceksek aslımıza geri döneceğiz. Ben sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Hayırlı akşamlar, hayırlı programlar diliyorum.
Biz sizin kadar uzun boylu değiliz başkanım. Evet, Girişimci İş Adamları Konya Şube Başkanım, çok kıymetli vakfımızın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Akşamınız hayır olsun, bereketli olsun inşallah. Başkanımız geniş bir girişte bulundu. Bizler de ahilikle ilgili herhalde buradan konuşacağız. Ahilikle olan bölümü hem soru cevap şekliyle yapalım hem teşkilatımızla ilgili de bilgi vermek isterim. Konya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliğimiz bünyesinde 31 ilçe teşkilatı olan 84 esnaf odasına, 65 bin civarında üyesine ve 100 bine yakında çalışanına sahip bir kuruluş. 415 meslek dalına hitap ettiğimiz ve bizzat hizmet ettiğimiz kesim olan vatandaşlarımıza da her gün, her sofrada bir arada olduğumuz, anıldığımız bir teşkilatın mensuplarıyız. Biz hep şunu söylüyoruz, biz hiçbir zaman başkan olmadık. Her gittiğimiz yerin neferi olmaya çalıştık. Dolayısıyla böylesine ahilik teşkilatının bir mensubu olmaktan dolayı da duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek isterim. Konya çok farklı. Konya ahiliğin makamı. Her seferinde vurgu yapıyoruz. Hoşgörünün diyarı, Selçuklu'nun başkenti, Ahi Evran'ın makamı. 13. yüzyılda Alaaddin Keykubat'ın talimatlarıyla Konya'da ahilik teşkilatı kuruluyor. Ahi kardeş, ahilik kardeşlik anlamına geliyor. Özü kardeşlik olan teşkilatın mensupları olarak bizler de atalarımızdan almış olduğumuz bu bayrağı yine inşallah çocuklarımıza, gençlerimize devredeceğiz.
Yapısı itibariyle her gün içinde bulunduğumuz, burada minibüsçü arkadaşlarımız var, servisçi arkadaşlarımız var, sanayici arkadaşlarımız var, ayakkabıcı arkadaşlarımız var. Hayata dair ne varsa aslında biz oradayız. Ahilik Teşkilatı 13. yüzyılda kuruluyor ve bir sancak altında da vatanı, milleti, bayrağı ve devleti için her daim cenke hazır olan bir teşkilat. Ne zaman sancak duvarda asılı, o zaman üretmeye ve hizmet etmeye esnafımız, sanatkarımız devam ediyor. Aslında yurt dışında maalesef ve maalesef gıptayla baktığımız bir sistem, sendikacılık sistemi dahil olmak üzere ahilik teşkilatının yapısını alarak monte edilmiş bir durumda. Bizler de Konya'da, Konya esnaf ve sanatkarının hizmetkarları olarak ne kadar şanslı olduğumuzun bilinmesini isteriz. Çünkü hakikaten çok farklı şeyler yaşadık ülke olarak. Geçmişten itibaren bakarsak darbeler de gördük, pandemiler de gördük, kapanmalar da gördük. Kapanmaların hepsini yaşayan da hepimiz bizlerdik. Bu bağlamda aslında cenk ettik. Ekonomi olarak bizler kapandık. Bir taraftan o dönemde ben şehit olduklarını düşündüğüm her bir esnafımıza, sanatkarımıza, vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Ahilikle ilgili aslında edeptir. Ahilik, Arapça bilenler için şöyle ifade etmek gerekiyor. Elif dal b'den oluşur. Eline, diline, beline hakim olmaktır. Aslında ahilik kavramı budur. O kadar güvenli insanlarsınız ki anahtarı veya çocukları size emanet edebilir noktadayız. Elbette ki süre içerisinde bizlerin de sorunlar çok fazlasıyla var. Özellikle yurt dışı menşeili firmaların, özellikle büyük zincir marketlerin ülkemizi her bir noktasına kadar girmiş olmasından kaynaklı sebeple esnaflarımızın birçoğuyla ilgili sıkıntılar yaşıyoruz. O bağlamda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Özellikle ahilikle ilgili yine şunu ifade etmek isterim. Girişimci İş Adamları Vakfımız, sizler Cumhurbaşkanımızın himayesinde Konya'mızda bir program gerçekleştirdiniz. Hatta ikincisini gerçekleştirdiniz. İkincisinde de bizler vardık. Orada gençlerimize nasıl ışık tuttuğunuzu hep beraber gördük.
Hep beraber o teşkilatın neferi olduğumuzu, omuz omuza hareket ettiğimiz ve ülkemizin kalkınması için gereken tüm gayretimizi sarf ettiğimizi gördük. Bu anlamda sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizler de birinci Uluslararası Ahilik Fuarı ve İş Ahlakı Zirvesi'ni Konya'mızda Cumhurbaşkanımızın himayeleri altında gerçekleştirdik. Buradaki mantık şuydu: çıraklıktan başlayan, el alıp el vermeyle devam eden, yani çıraksınız, kalfa oldunuz, kalfasınız, usta oldunuz. Oradaki temayı şu şekilde ortaya koyduk. Çıraklığı, kalfalığı, meslek liselerini, çıraklık eğitim merkezlerini, daha sonrasında sanayileşmeyi, sanayileştikten sonra da ihracata yönelmeyi bir şekliyle bir bütün halinde göstermeye çalıştık. Eğer çocuklarımız bu teşkilatın mensubu olmazlar ise gelecekte usta bulamayacağız. Usta bulamadığımız zaman da ara eleman veya aranan eleman tarzında yurt dışı menşeili insanlara ihtiyaç duyduğumuz aşikardır. Bizim çocuklarımız işsiz, bizim çocuklarımız mesleksiz, KPSS duvarının önünde kalmış ama diğer taraftan da ihtiyaçlarımızı başka milletlerden insanların gelip orada maalesef sanayileşerek, maalesef yakında bizimle ilgili çok büyük sıkıntıların olacağını düşündüğümüz sistem söz konusu. Bizler de bu alanda özellikle ilkokul 8. sınıf çocuklarımıza ziyaretlerde bulunuyoruz oda başkanlarımızla. Tüm ilçelerimiz içerisinde teşkilat mensubu arkadaşlarımız olduğu için oda başkanlarımız, yönetimler, denetimler, genel sekreterlerimiz olduğu için de tüm ilçelerimiz dahil olmak üzere bu konsepte çalışmaya gayret ediyoruz. İlkokul 8. sınıftaki çocuklarımızı ziyaret ederek, bizzat hasbihal ederek onların niyetlerini almaya çalışıyoruz. Onları dinledikten sonra ailelerini yönlendirmeye çalışıyoruz. Yani bizim amacımız elbette okuyacak olan çocuklarımızın önünü kesmek değil ama yarın işsizlik ordusuna katılacağını düşündüğümüz çocuklarımızı meslek sahibi yapmak. Dolayısıyla bizim görevlerimizin arasında elbette ki şu an faaliyetini sürdüren her bir meslektaşımızın, her bir esnaf kardeşimizin işlerini yürütmesini sağlamak, koruyup kollamak ama gelecekle ilgili olan kaygıları da ortadan kaldırmak. Bu bağlamda hükümetimizle yaptığımız çok farklı çalışmalar var. Milli Eğitim Bakanlığımızla yaptığımız çalışmalar var. Ticaret Bakanlığımızla yaptığımız çalışmalar var ama özü aslında geleceğimizle ilgili, gelecek kaygısını ortadan kaldıracak çalışmalar. Bu teşkilata çırak ihtiyacımız var.
En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de değerli arkadaşlarımız maalesef hiçbirimiz kendi çocuğumuzun kendi işimizi yapmasını istemiyoruz. Ama başkasının çocuğunu da yanımızda çırak olarak çalıştırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Başta kendi çocuklarımızı sistemin içerisine dahil etmemiz gerekiyor. Özellikle 65 bin esnaf ve sanatkarın temsilcisi olarak her gittiğim dükkanımızda, her gittiğimiz sanayici esnafımızda gördüğümüz yanında çalışan hep yabancılar, çocukları yanlarında değil. Ve maalesef o çocuklar sisteme girmiyorlar. O çocuklar maalesef gelecek kaygısıyla bu ülkede yaşamaya devam ediyorlar. Bu bağlamda oda başkanlarımıza özellikle çok teşekkür ediyoruz. Bu çalışmaları yapıyorlar, bu çalışmalara bize destek veriyorlar. Ahilik deyince Ahi Evran'ın makamında da biliyorsunuz her sene Kırşehir'de ödül törenleri düzenlenir. Nacizane biz gelmeden önce herhangi bir ödülümüz olmamış. Geldikten sonra Ahilik Teşkilatı'nın ahisini Konya olarak 2018 yılında biz çıkarttık. 2019 yılında çıraklığa önem veriyoruz dedik. Yılın 2 milyon 200 bin kişinin arasından yılın Türkiye çırağını çıkarttık. 2020 yılında yine aynı şekilde yılın Türkiye çırağını çıkarttık. Bu senede 2024 yılının Türkiye kalfası yine Konya'mızdan çıktı. Yani biz Kırşehir'e konu mankeni olarak hiç gitmedik. Hep ödülleri aldık. Şehrimizi bir şekliyle temsil ederken diğer çocuklarımızın da ne kadar gayret ederlerse o kadar ödüllendirileceğini de göstermiş olduk. Özellikle Milli Eğitim Müdürlüğümüzde farklı çalışmalarımız var. Çünkü daha önceki ismiyle Çırak Eğitim Merkezi, şu anki ismiyle Meslek Eğitim Merkezleri bizim çocuklarımızı haftada bir gün eğitiyorlar. Dolayısıyla bizim Milli Eğitim Müdürlüğümüzde çok farklı çalışmalarımız elbette ki olacak ki o çocuklarımızın hem elinden tutmuş olalım, hem alaylı hem de mektepli yapmış olalım. Bu bağlamda Milli Eğitim Müdürlüğümüze de çok teşekkür ediyoruz. Onlar da ellerinden gelen tüm gayreti sarf ediyorlar. Hep sıkıntı çeken aslında esnaflar, hep sıkıntı çeken aslında sanatkarlar. Gayret gösteriyoruz. Oda başkanlarımız meslekleriyle ilgili sorun yaşanan her bir konuyu bize aktararak, bizler de oda başkanlarımıza birlikte ilgili kurum kuruluşlara giderek Çözümü noktasında çalışmalar, ifadeler kullanıyoruz. Ve şunu da açık yüreklilikle söylemek gerekiyor ki birçok sorun bizler tarafından çözülmüş oluyor. Konya hep öncü, Konya hep ilklerin şehri ama reklamı biraz az, reklamı ifade edemiyoruz. Kendimizi çok şükür yaptık, bu sorun da bitti diyerek mutlu bir şekilde geri dönüyoruz. Ama bir mesaj atmıyoruz yoğun girişimlerimiz neticesinde şunlar oldu diye, bunu büyüklerimiz atıyor. Bundan da hoşnutuz çünkü Yaradan bilsin. Yoğunluğun adını Sayın Başkanım bereket koyduk. Şükürler olsun kurum olarak bereketliyiz. Konya olarak bereketliyiz. Konya'mızın bir güzelliği de vakıflarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, odalarımızda, birliklerimizde hep bir arada. Ve hiçbir zaman ayrışmadık. Hiçbir zaman hiç kimsenin birbirinden üstünlüğü olmadı. O şekliyle de çalışmaya devam ettik. Aslında Konya birlikteliği, İnşallah bundan sonraki süreç içerisinde de kazanan hep Konya'mız olur. Konya'mız kazanırsa ülkemiz kazanmış olur. Son dönemlerde yaşadığımız olumsuzlukları hep beraber görüyoruz. Yapılan saldırıları hep beraber görüyoruz. Kafamıza takılan bazı noktalarda ifade etmekte fayda olduğunu düşünüyoruz. Biz Konya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği olarak her türlü projenin içerisinde yer alıyoruz. Hem bilgilenmiş oluyoruz, hem de bizim dışımızda herhangi bir söylem ifade edilmesin istiyoruz. Çünkü sahaya yansıyor, sahaya yansıyınca vatandaşa yansıyor, geleceğimize yansıyor. UNICEF'in yapmış olduğu bir toplantıyı özellikle vurgu yapmak isterim. Bir toplantıda ifade aynen şu. Diğer ülkeler Türkiye'nin seviyesine gelmedikleri için onlarla işimiz yok. Bizim işimiz Türkiye'yle. Çünkü artık gelişti. Özellikle de çocuk işçiliği noktasında 18 yaş altındaki çocukları çocuk işçisi olarak ifade eden bir zihniyetten bahsediyoruz. Bu ne anlama geliyor? Çıraklığın ve kalfalığın önüne geçecek bir zihniyetin olduğu ve bize pranga takmak isteyen bir zihniyetin şu an burada olduğunu göstermiş oluyor. İfademiz elbette ki o toplantılarda çok farklı. Elbette ki saygımızı, sevgimizi göstererek tepkimizi de ifade ediyoruz. Ama bu çok önemli UNICEF'in özellikle çocuk işçiliği noktasında. Burada her bir arkadaşımızın yanında çalıştırdığı çırağımız vardır. Çırağımızın yapması gereken, sabah Bismillah dedikten sonra süpürmesi gereken, Bir şeyi alıp getirmesi gereken ki öğrenecek, çünkü burada ticarette öğrenmesi gerekiyor. İki ekmek almaya da gidebilir, bir simit almaya da gidebilir. Süpürüşünden hepimiz biliriz o çocuğun çıraklık alıp almadığını, nasıl süpürdüğünü, süpürgeyi nasıl tuttuğunu. Bu bağlamda özellikle çocuk işçiliği noktasında hep beraber çalışmamız gerekiyor. Bizim de kendimize göre bazı söylem dilimizin olması gerekiyor. Bugün biz buradayız ama devredeceğimiz çocuklarımızla ilgili elimizden gelen tüm gayreti hep beraber sergilemek zorundayız. 31 ilçe teşkilatımız derken Konya, Meram Selçuklu ve Karatay'da 31 tane odamız, 53 odamız da ilçelerde. İlçe teşkilatı olan tek kuruluşta biz olunca her ay düzenli olarak, her hafta düzenli olarak bir ilçemize ziyarette bulunuyoruz kıymetli başkanım. Ziyaretlerimiz şu şekilde, kendi teşkilatımızı en sona bırakıyoruz. Kendi teşkilatımızı sadece resim çektirmek için giriyoruz. Sabah 9'da bir ilçemize intikal ediyoruz. Oda başkanlarımızla birlikte, o ilçedeki oda başkanlarımızla birlikte esnaf ziyaretlerimiz. Esnafımız bize her şeyi çok rahatlıkla anlatabiliyor. Biz de yerinde veya daha sonrasında not almak suretiyle onlara geri dönüş yapıyoruz. Öğleden sonra da o ilçenin sanayisini geziyoruz. Akşam saat 4.30 civarında o ilçemizin kaymakamlarımıza bilgiler veriyoruz. Varsa sahada sıkıntı onları ifade ediyoruz. Diğer taraftan belediye başkanımızı ziyaret edip ilçedeki sorunlarla ilgili olan bölümü ilçenin çözmesi gerekenleri bizzat yerinde görerek, analiz ederek, bir sorun varsa çözüm bularak birliktelik oluşturmaya çalışıyoruz. Genelde yapılması gerekenler de zaten genele telefon edilmek suretiyle yerinde çözülmüş oluyor. Haftanın bir günü böyleyiz. İki günü Ankara'dayız. Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu da Genel Başkan Yardımcılığı görevine nacizane biz getirilmiş olduk. Seçim de oldu ama getirilmiş olduk diyelim. Orada görev yapıyoruz. Haftanın iki günde Ankara'da hem Esnaf Odaları Birliği'mizin, buradaki esnafımızın, sanatkarımızın, odalarımızın sorunlarını çözmek, diğer taraftan da tüm Türkiye'deki şoför esnafımızın sorunlarını çözmek adına çalışmalar yapıyoruz. Rabbim kolaylaştırsın. İnşallah daha da bereketlendirsin.
Yoğunluğun adını bereket koyunca Allah bereketini artırsın diyorlar. Rabbim de bereketimizi hiç azaltmıyor. Şükürler olsun artırıyor. Bu bağlamda Konya'mızda hep beraber çalışmaya gayret ediyoruz. Sorularınız varsa ben hani soru cevap şekliyle ifade etmekte fayda olduğunu zannediyorum. Başkanım müsaade ederseniz öyle ilerleyelim. Buyurun.
Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz. Doktor İhsan Polat, Girişimci İş Adamları Vakfı Konya Şubesi Başkan Yardımcısıyım. Konuşmanızda dikkatimi çeken bir şey, esnafların kendi çocuklarını esnaf yanlarına alamıyor olmaları. Bunun sebebi sizce ne?
Anneler. Şimdi bunun sebebi doğru analiz etmek gerekiyor. Hepimizin eşleri çocuklarımızın okumasını istiyor. Ne yapıyoruz bu sefer? Bir örnek vereyim. Bir okuldaki biraz önce bahsettiğim konu 3 tane oda başkanımızla birlikte 8. sınıf öğrencilerimize ziyaret ettik. Çocuklarla sıraları çevirdik, iç içeyiz. Evet, buyurun arkadaşlar dedik. Çocuklar başladı anlatmaya. O sınıfta 2 tane çocuğumuz berber olmak istediğini ifade etti. Hatta öyle ki çocuk